Ee, arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle ya bu ilk video gibi bir şey zaten de. Kasa açacağız P U B G'de, daha sandık açacağız. Şöyle görüyorum, araba gelmiş, bunu tıklıyorum, giriyorum yani. Animasyonu mesela çok sekiz bin U C var. Deneyeceğim. Yani ne çıkar, bir şey çıkar çıkmaz bilmiyorum. Gün ilkini açtım. Bir tane açtım. Ya bu arada şunu istiyorum mutlaka. Çok güzel bu. Ya bunu alabilirsek almak isterim. Bu çok tatlı. Ya bu da güzel ama ne bileyim hani bunun bunu alırsın, bunun yerine bu da, bunu tercih ederim. Ama bu kötü. Yani bunu beğenmedim. Bunu ve bunu istiyorum. Bu yani e ama bu garanti istiyorum bu kez. sekiz bin U C'ye çıkar mı hiç bilmiyorum. Ama yine de U C atacağım zaten. U C ekleyeceğim. Şöyle M on altı var. Bence tatlı. Güzel. Yani kas, çanta falan var bir şeyler yani. Neyse başlayalım. Yok değil mi animasyon? Yok. Gönderelim. Bir verdi. Ama güzel bir şey ver. Bir ver. yedi ver bari. dört ver en kötü. Çıkmak zor. Bu ne? Ha dört ver güzel. Ya sarı arabayı alsak çok bence tatmin edici benim için. Hani yeter yani. Yeter bile. Ama tabii isterim. İkinci ara bu arabayı isterim. Kötü. Bu arada e, boya alabiliyor. yedi yüz yirmi alıyoruz onu. Hmm. Yani yedi yüz yirmi için sekiz bin U C'de yedi yüz yirmi yapamayız. Araba çıkarmaktan başka şansımız yok gibi. Bir geç lazım. Geç dedim. Olmadı neyse. Hmm. Burada paraşüt var. Bir tane daha onunla açalım. dört. Güzel de. Araba verse aslında çok tatlı olacak. Hani daha bir şunu verdi. Çanta süsü büyük ihtimal. Çanta süsü herhalde bu. Geçelim. Ha. doksan yedi tane oldu. Şunları alalım. Şunu da alayım. yüz yirmi tane oldu. Çok e, zor gibi aslında. Aa, kaskı verdi. Güzel. Ama araba istiyorum. Sarı arabayı. beş bin üç yüz U C'miz kaldı bu arada. Yine bu videonun devamı hani U C yüklediğimde gelecek. Aa, seti de verdi. Güzel. Araba versene oyun ya. Kask ve set güzel. Keşke efsane olsaydı. Aa on iki çok az bir şey kaldı level atlamam. Çok güzel.
Yani U C yükleyip videoya devam, yani devam edeceğim. Ama şu anda bir üç dört için yükleyeceğim. Onu da part, part iki şeklinde mi yapayım? Yani yeni bir video olarak göndereceğim. Atacağım yani. Geç. Bir şey yok şu anlık. yüz elli üç oldu. Bir onu da açınca paraşüt alıyoruz. Devam. Hadi araba ver ya. Şunlar var bende. Bunlar dönüşür mü ki? Bu parçaya. Geçtim. Dönüştü mü? Oo çok güzel. otuz altı diyor. Tertemiz. Hani en azından ee, ha, a, tam, kapa, tamam diyelim. Yani şundan bir falan almak yerine şunu alsam otuz altı veriyor. O daha güzel yani kar. Direkt araba çıkmasa bile en azından otuz altı parça. Devam. Hadi. Ver şu arabayı ya. Bak dört veriyor, yedi falan veriyor da. Arabayı istiyorum. Vermeyecek zaten sonunda belli. Bayağı da popülerlik veriyor. Açalım, devam. Arabayı ver artık ya. Sarıyı ver. Benim için okey burası ya. Hani bunu almama gerek bile yok aslında. Sarıya okeyim direkt. Sarıya. Geçeyim. Geçtim, bir şey olmadı. Bir tane daha açarsam altmış tane daha alıyor. Güzel. İzleyeceğim bunu komple. Hadi arabayı ver oyun. Arabayı verirsin. Ver sarıyı ya. Sandık geldi anda açtım. Bakın saat üç on bir. Geldi anda açıyorum. Ver şu arabayı. seksen tane çok tatlı ama. Çok güzel. Keşke daha devamı olsaydı hani en azından bir, bir kademede iki yüzde falan. Ya şu şeyi de versin. Saç herhalde bu. M on altı ile bunu da verirse en azından bir dahaki gelişlerinde şey olacak. Sonunda ver arabayı. Vermedi. Yani bunu da verirse ne bu? An başlık. Okey. Son üç tane kaldı. Belki de iki. Geçeyim bunu. Aa, olsun. Kaça dönüşüyor bu? Ona çok az ama ya. on. dört yüz bir tane oldu bu arada. Hani arabanın yarısını zaten geçtik. Hadi. Hadi ama. Bu ne? Full bir. Abi saçmalama. Lan ver arabayı artık be. Bu ne ya? Bir tane dört var sadece.
Yine on parça veriyor şu. Keşke şu popülerlik, popülerlik olmasaydı ya. Tamam, şu an ben bir, hemen bu U C'yi yükleyip yüklüyorum. Ee, hemen yükleyelim bir U C. Hemen çok iki saniyede hemen hallediyorum zaten, çok az bir şey var. Yüklem iste-, istiyor. Bir tane yüz elli seksen bunu alacağım. Güzel. E, araba yedi yüz yirmi şu. Çok bir şeyimiz yok aslında o kadar. Bir altı yüz U C bence okey direkt. Hemen U C gelir şimdi. Gel, aldım. Gel, hemen geldi anında. İki tane de onlu vuruyorum. Ver artık arabayı ya. yedi ile başlamak güzel. Şu arabayı versen sarıyı. Şu on parça güzel. Aa, arabayı verdi. Aa, bunu verdi. Çok güzel. O kaskı da verdi. Ka-, otuz altıya dönüşüyor. Buna çarpan yoktur herhalde ya. Şu sarı araba kaldı. Tertemiz. Mükemmel. Yani keşke sarıyı verseydi ilk başta ama olsun. Çok iyidir. El, el, elli iki level. otuz altı güzel. seksen parçamı da alıyorum. Bir onu daha vuruyorum. Hadi. Bunda da sarıyı verirsen, bunda sarıyı verirse yani yetiş, yetmez büyük ihtimalle. üç boyayla direkt bunu değiştirebilirim. Diyecektim, değiştiremedim. Ee, sarı araba bunu değiştirebiliriz aslında ya. Sarı araba için hani. Yani ne, bunun için bir dakika pardon. Bunun için ne istiyor? Bu daha güzel bence buna göre ya. Siyah gibi ama. Bilmiyorum, bu daha güzel. Bana şahsen bu daha güzel. Bu üç tane boya lazım bana sadece. üç tane boya. dört, altı yüz. Yani yine yedi yüz yirmi yapıyor zaten. Güzel. Hani eğer bir daha kucu eklediğimde bu, e, sarı araba U C'ye çıkarsa kalan parçacıkla bunu da alabilirim. Ama aslında tekrar çıkıyor mu ki bu araba? Çıkmaz büyük ihtimal. Hmm.
Bir boya iki yüz kırk yapıyor yine. Yani boya da çıkarsa eğer de çevirebiliyormuşuz. Güzel. Hani bunu aldık. Güzel bence. Hani en azından. İlk geldiği anda gecenin üçünde direkt bunu almak benim için güzel bir şey şahsen. Güzel oldu. Bir arabamız daha oldu. Bunu bunu çok istiyorum ama. Çok tatlı geldi bana. Bunu büyük ihtimal zaten bununla değiştireceğim ben. Bunu istiyorum. Ona bir karar verin. Neyse. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olun lütfen. Hani abone olmayı unutmayın. Kanal zaten abone yok. Hani arada böyle kasa açılımı, sandık açılımı gelir. Ama tabii size bağlı. Hani abone olsanız çok güzel olur. Hani bu arada videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar, iyi eğlenceler size.